Merhaba arkadaşlar, Akademi Kafa Dengi'ye hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Tuba Aydın. Bugün sizinle beraber hareket problemlerini öğreneceğiz. Hemen başlayalım. Arkadaşlar, hareket problemlerinde önemli olan kısım nedir? Formülümüz. Bir tane formülümüz var. O formül üzerinden gideceğiz. Formülüm ne? Yol eşittir hız çarpı zaman. Yolu neyle gösteriyorum? X'le. Hızım ne? V. Sırasıyla zamanım da ne? T. X eşittir V çarpı T şeklinde göstereceğiz. Şimdi uyarımıza bakalım. Birimler birbirine uyacak cinsten olmalıdır. Bu ne demek? Kilometre olarak veriyorsa neye çevirmem lazım? Kilometre. Metre olarak veriyorsa metreye çevirmem gerekiyor. Şimdi hemen birkaç tane çevirmeyi hatırlayalım. Ee, bir kilometre nedir? bin metredir. Ee, bir saat nedir? altmış dakikadır. Bir saat saniye cinsinden üç bin altı yüz saniyedir. bir kilometre bölü saatse, şimdi metre bölü saniyeye çevirmemi istemiş. bir kilometre kaç metreydi? bin metreydi. bin bölü saniyem neydi? bir saat kaç, sa- kaç saniyeydi? üç bin altı yüz. O zaman bin bölü üç bin altı yüz'e ne yapıyoruz? Metre bölü saniye çevirebiliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hemen otuz altı kilometre bölü saat bakalım kaç metre bölü dakikaymış. Şimdi otuz altı kilometre bölü saat, şöyle düşünelim. bir kilometre bölü saatin ne kadar metre bölü dakika eşittir? bin metre bölü kaç dakika? altmış dakikaya eşittir. E burada elimde ne var? otuz altı tane var. Yani otuz altı ile çarparsam ne yapacağım? İstediğim ifadeyi bulmuş olacağım. otuz altı çarpı bin bölü altmış diyorum. Hemen gözün korkmasın. Ne yapacaksın burada? Sıfırları sadeleştirdim. Gitti gitti. Yukarıyı da altıya böldüm. altı kaldı. altı kere yüzden ne geldi? altı yüz geldi. Demek ki otuz altı kilometre bölü saat altı yüz metre bölü dakikaya eşitmiş. Şimdi hemen sorumuza bakalım. Bak, bir araç bir yolu V kilometre bölü hızla saat hızla altı saatte gidiyormuş. Bak, hızım belli, saatim belli. Aynı yolu V artı yirmi kilometre bölü saat hızla dört saatte gidiyor. V kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar formülün ne? X eşittir V çarpı T. O zaman benim yolum demektir ki hızım V, T de altı saat, altı V yaptı. Aynı yolu kullanıyor. O zaman gene aynı yol neye eşit oluyor? V artı yirmi ile neyi çarpacağım bu sefer? dördü çarpacağım. Şimdi yollar birbirine eşitse bu iki denklem ne olması lazım? Birbirine eşit olması lazım. Hemen bu iki denklemi eşitliyorum. Yani altı V eşittir. Ne eşit oluyor? dört çarpı V artı yirmi. Bak burada güzel bir uyanıklık yapıyorum ki işim kolaylaşsın. altı da var, dört de var. Ne yapacağım? Biliyorsun ne yapacağını. Hemen iki ile sadeleştirdim. iki yaptı, üç yaptı. iki içeri dağıttım. O zaman üç V eşittir iki V artı kırk.
V de buradan ne geldi? kırk geldi. Aha da V'yi buldum. V ne geldi? kırk geldi. Cevabımız C şıkkı. A ile B şehirleri arası beş yüz kırk kilometredir. Bir araç yolun üçte birini altmış kilometre hızla. Bak beş yüz kırkın demek ki üçte birini alacağım. beş yüz kırkın üçte biri ne yapar? beş yüz kırkı üçe bölmemiz gerekiyor. beş yüz kırk bölü üç. Bu da ne yapar arkadaşlar? bir yüz seksen. yüz seksen geldi. Demek ki yüz seksen kilometreyi ne kadar hızlı gidiyorum? altmış ile gidiyorum. Tamam. Kalan yolu. E, o zaman beş yüz kırktan ne yapacağım? yüz sekseni çıkartacağım ki kalanı bulayım. Buradan da ne geldi? üç yüz altmış geldi. üç yüz altmışın bir bölü üçünü. Bak üç yüz altmış direkt almıyorum. üç yüz altmışın bir de üçte birini alacağım. üç yüz altmışın üçte biri. O da ne yapar? yüz yirmi yaptı. yüz yirmi. O zaman arkadaşlar demek ki yapacağım işlem yüz yirmiyi de ne kadar hızlı gitmişim? kırkla gitmişim. Hızların altını çiziyorum ki dikkat edelim. Kalan yolu ise seksen kilometre hızla gidiyor. Bak bir yüz seksen gitti. Bir yüz yirmi daha gitti. yüz seksen artı yüz yirmiden ne yaptı? üç yüz yaptı. yüz seksen artı yüz yirmi. Buradan da ne kadar yolum kaldığına bakıyorum. Toplamda beş yüz kırk yolum vardı. beş yüz kırktan üç yüzü çıkartırsam iki yüz kırk yolum kaldı. O zaman iki yüz kırklık yolun ne kadar kilometreyle gitti? seksenle gitti. Bize ne istiyormuş bakalım. Bu araç A'dan B'ye toplam kaç saatte gider? Yapacağım işlem ne? Yolları hızlara böleceğim ki saatleri bulayım. O zaman hemen çizgimi çektim. Son işlemi yapıyorum. Yolum yüz seksen, hızımsa altmış. O zaman yüz seksen bölü altmış artı yüz yirmi bölü kırk sırasıyla gittim. Artı iki yüz kırk bölü seksen. E arkadaşım böldüm. yüz sekseni altmışa böl üç saat geldi. yüz yirmiyi kırka böl gene bir üç saat geldi. iki yüz kırkı seksene böl gene üç saat geldi. üç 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 ne yaptı? dokuz yaptı. Cevabımız Bursa. Bir aracın hızı saatte doksan kilometredir. Bir saniyede kaç metre yol gider diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bak hızı saatte altmış kilometre ise bir saniyede kaç metre yol gider soruyor. doksan kilometre bölü aslında saati neye çevirmemi istiyor? Metre bölü saniyeye çevirmemi istiyor. Şimdi o zaman bak bir kilometre bölü saat kaç metre bölü saniyeydi onu bulmam lazım. O zaman bu da bin bölü üç bin altı yüz saniyeydi. Hatırlayalım değil mi? Bunu konunun başında öğrenmiştik.
Demek ki ben doksanı neyle çarpacağım? bin bölü üç bin altı yüze çarpacağım. O zaman hemen çarpalım. doksan çarpı bin bölü üç yüz, üç bin altı yüz. Tabii ne yapacağım? Kolayım var. Sıfırları sadeleştiriyorum. Gitti, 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 gitti. E, altıya böl, dokuza böldüm dört yaptı. dokuza böldüm yukarıyı on yaptı. E, yanında da bir tane on var. on kere on yüz yaptı. yüz bölü dörtten ne geldi? yirmi beş geldi. Demek ki cevabım ne? C şıkkı. Şimdi bakalım, dikkat isteyen bir soru bence bu. Bir araç yedi yüz yirmi kilometrelik bir yolu sekiz saatte gitmeyi planlıyormuş. Şimdi önce aracın hızını bulalım. Bak yavaş yavaş gideceğim. Ağırdan alacağım. yedi yüz yirmiyi ne yaptım? sekize böldüm. Ne yaptı buradan? doksan geldi. Demek ki hızım yani V doksan. Aracın hızı doksan. Sonra iki saat sonra aracım arızalanmış. Şimdi iki saat sonra aracım arızalandıysa başta sekiz saatte gitti. Aradan iki saat geçti. Yani altı saatlik yolum kaldı. Peki normalde ben altı saati kaçta tamamlamak istiyordum? doksan kilometre hızla tamamlamak istiyordum. Yani kalan yolu bulalım. O zaman doksan çarpı altıda ne kadar yolum kaldı? beş yüz kırk kilometrelik yolum kaldı. beş yüz kırk kaldı. Şimdi bundan sonra ne yapacağım? bir saatte mola vermiş. Şimdi normalde beş yüz kırkı ne yapardım? altıya bölerdim. Yine doksanla devam ederdim. Fakat bir saatte ara verdiğim için yani ben yolu altı saatte değil beş saatte gitmek zorundayım. O zaman yolumu neye böleceğim? beşe böleyim ki yeni hızımı bulabileyim. Ve beş yüz kırkı beşe bölersem buradan da ne geldi? yüz sekiz geldi. Yeni hızım bu. Bak yeni hız. Bakalım benden neyi istiyor? Aracın planlanan sürede varabilmesi için, yani tamamıyla bak süreyi hiç değiştirmedim. E, araç kaç kilometre hız yapması gerekiyor? Ne kadar arttırması gerekiyor? E, başta doksandı. Kaça çıktı? yüz sekize. Ne kadar arttı? on sekiz arttı. Cevabımız C şıkkı gelmiş oldu. Bir araç her saat başı hızını iki katını çıkartarak bir yolu dört saatte gidebiliyormuş. E, bu araç aynı yolu ilk hızıyla gitseydi kaç saatte giderdi? Şimdi arkadaşlar bak dört saatte gidiyor. Her saat başında hızını iki katına çıkartıyor. O zaman şöyle bir yol çizelim. Şu birinci saat olsun. Birinci saatte V ile gitsin. İkinci saate geldiğimde araç ne olacak? İki katına çıkartacak. Yani iki V olacak. Üçüncü saatte kaç V olacak? Ee, üçüncü saatte gene iki katı olacak. Yani dört V olacak. Ve sonrasında dördüncü saatte dördün iki katını olacak. sekiz V ile yolu bitirecek. Burada bitiş noktası oluyor. Şimdi bana demiş ki aynı yola ilk hızla gitseydi kaç saatte giderdi? Şimdi hemen e, aynı sürede gitmiş. Yani arada kaç saat geçmiş? Bir saat geçmiş. O zaman şu yola ne kadar gitmiş oluyor? V kadar git, ilerlemiş oluyor. Bak buradan buraya da bir saat geçmiş. iki V'den dört V'ye gene ne yapmış? iki V kadar gitmiş oluyor.
Buradan ne kadar gitmiş oluyor? dört V kadar gitmiş oluyor. Gene aradan bir saat geçmiş ve en son tamamladığına göre dördüncü saatte buradan da ne kadar gitmiş? sekiz V gitmiş oluyor. E arkadaşlar ilk hızla yani V ile hareket etseydi toplam yolum kaç V yaptı? sekiz V artı dört V artı iki V artı V. Yani ne yaptı? on beş mi yaptı? on beş V yaptı. E başta V ile başlasaydı e nasıl bulacaktım ben kaç saatte gittiğini? Yolu hıza bölecektim. Yani on beş V'yi V'ye böleceksem buradan kaç saatte gittiğini bulacağım. Ne geldi buradan? on beş geldi. Cevabımız D şıkkı. Evet arkadaşlar, şimdi de bağlı hızı öğreneceğiz. Bağlı hız ne? Birbirine doğru aynı anda hareket eden araçlar oluyor veya birbirine zıt yönde hareket eden araçlar. Peki bunun formülü ne? Birbirine doğru yaklaşırsa ne yapacağız? Hızları toplayacağız. Yani A ile B aralarındaki mesafe nedir? Biri A'dan başlamış, biri B'den başlamış. O zaman A B arasında ne diyorum? V bir artı V iki. Bunlar aynı anda ne yapıyor? C noktasında buluşuyor. O yüzden arkadaşlar aynı anda olduğu için T sürede ilerlemiş oluyor. Yani ikisinin hızlarını toplayıp T ile çarpınca neyi buluyorum? Aralarındaki mesafeyi buluyorum. Bağlı hız dediğimiz ifade de bu olmuş oluyor. Şimdi hemen ilk örneğimize bakalım. Oldukça basit, kolay bir örnek. Şekildeki hızlarla birbirine doğru harekete geçen araçlar B kentinden kaç kilometre uzaklıkta karşılaşırlar? Şimdi önce bunu bulabilmek için ne kadar süre sonra karşılaştıklarını bulabilmem lazım. Yani hemen ne yapıyorum? Bağlı hıza başvuruyorum. Yapacağım işlem ne? üç yüz elli altı eşittir diyorum. Hızları topladım. elli beş artı otuz dört çarpı ne dedim? T dedim. otuz dört çarpı T. Şimdi buradan T ne geldi? Hemen şunları topladık. seksen dokuz çarpı T otuz, üç yüz elli altı. Böldüm üç yüz elli altıya seksen dokuzu. T de geldi ki dört geldi. Demek ki dört saat sonra karşılaşıyorlar. E, B kentinden kaç kilometre uzaklıkta karşılaştıklarını soruyor. Bak elli beşlik araç dört saat boyunca hızlanıyor ve şurada bir yerde duruyor. B'den ne kadar uzaklıkta olduğunu nasıl bulacağım? E, elli beş hızım e, dört saatte ilerliyor. O zaman elli beş çarpı dörtten ne yaptı burası? iki yüz yirmi yaptı. Yani iki yüz yirmi kilometre bu alıyor. E, otuz dört çarpı dört de bu alacak. Ama bana diyor ki bu karşılaştıkları noktanın B'ye olan uzaklığı demek ki kaç kilometreymiş? iki yüz yirmi kilometreymiş. Bu şekilde hesaplıyoruz. Şimdi arkadaşlar aynı yöne doğru giderlerse bak aralarındaki mesafe biri A'dan başlıyor, biri B'den başlıyor. Ne demiştim? Aynı yöne doğru giderse çıkartıyoruz. Birbirlerine doğru gelirse topluyoruz. Aynı yönde gittikleri için bu sefer ne yapacağım? Çıkartacağım. Tabii ki şu bilgiye dikkat edelim. Hızı büyük olandan küçük olanı çıkartıyorum. Çünkü yol negatif gelmez. O zaman A B eşittir V bir eksi V iki çarpı T sürede demek ki ne yapıyor? A'daki araç T sürede nereyi yakalıyor? C'deki aracı, B'deki aracı yakalıyor ve C noktasında buluşuyorlar. O zaman demek ki bağıl hızla bu şekilde ifade ediyoruz. A ve B'den iki araç aynı anda birbirlerine doğru belirtilen hızlarla hareket ettikten sonra C'de karşılaşıyorlarmış. Pekala. Yani biri doksanla hareket ediyor, biri yüz yirmi ile hareket ediyor. Karşılaştıktan dört saat sonra A'dan çıkan araç B noktasına varıyormuş. Şimdi arkadaşlar bak, ilk durumu sormuyor. İkinci duruma göre hareket edeceğim. A'dan çıkan araç doksan kilometre hızla hareket ediyor. O zaman dört saat boyunca ilerliyor. O zaman C ile B arasını ben buradan bulabilirim. C B ne yapacak? doksan çarpı dört. Niye? Yol eşittir hız çarpı zaman. Bu kadar basit. Buradan ne geldi? üç yüz altmış geldi. Demek ki C ile B arası kaç mesafeymiş? üç yüz altmış kilometreymiş. Hemen şunu işaretledik. üç yüz altmış kilometre. A ile B arasını soruyor. Şimdi bak, ilk duruma tekrardan geri dönelim. Yani daha bunlar karşılaşmadan önce. Kaç saatte karşılaştıklarını nereden anlayacağım? yüz yirmi kilometrelik hızla giden üç yüz altmış kilometreyi tamamlayıp C'de duruyor. O zaman bir de ne yapacağım? Arada ne kadar süre geçtiğini öğrenebilmek için üç yüz altmışı yüz yirmiye bölüyorum. Yani kaç saat geçiyor? üç saatte C noktasına varıyormuş ilk durumda. E arkadaşlar bak, bu üç saatte varıyorsa e aynı anda C'ye gidiyorlar. O zaman bu araç da üç saatte varıyor. Bu da üç saat. E bana A ile C arasını bulayım ki A ile B arasının kaç kilometre olduğunu bul-, bulmuş olalım. O zaman doksana ne yapacağım? üçü çarpacağım ki A ile C arasını bulmuş olalım. doksan çarpı üç iki yüz yetmiş. Bak A C arasını buldum iki yüz yetmiş. C B arasını buldum üç yüz altmış. Ne yapacağız? Bunları toplayacağız. iki yüz yetmiş artı üç yüz altmış. Bu da ne yaptı? altı yüz otuz yaptı. Yani cevabımız Adana. A ve B şehir, şehirleri arası bin iki yüz kilometredir. A şehrinde saat sekizden hızı saatte doksan kilometre olan bir araç yola çıkıyor. Bir çizim yapalım ki arkadaşlar. Ne olsun burası? Ee, tam olarak soruyu anlayabilelim. Şöyle bir tane yaptık. Burada A'dan geliyor. B şehri arası kaç kilometreymiş? bin iki yüz kilometre yazdık böyle. A şehrinde sekizde kalkan bir aracım var. doksan kilometre hızla hareket ediyor. Diyor ki daha sonra saat on ikide B şehrinden A'ya doğru saatteki hızı elli kilometre olan başka bir araç çıkıyor. Şimdi bak, saat sekizde çıkan aracım Saat on ikide diğer araç karşıdan ona doğru gelecek. Şimdi demek ki sekizden on ikiye kadar doksan kilometrelik araç ne kadar hız almış oluyor? Ne kaç saat arabayı sürmüş oluyor? dört saat. on ikiden sekizi çıkardık. Ne geldi? dört saat. Şimdi dört saat boyunca hareket ediyorsa bak diğeri henüz kımıldamamış. O zaman doksanla dördü çarpıp şu arada ne kadar yol aldığını bulacağız. doksan çarpı dörtten ne geldi burası? üç yüz altmış geldi. Demek ki üç yüz altmış kilometre boyunca hareket etti. Aracın yeni konumu burada doksan. Tam o sırada karşıdan başka bir araç çıktı. Bu da ne? elli. Bana diyor ki bu iki araç saat kaçta karşılaşırlar? Bak tamam tamamıyla şurada saatim de kaç onu da hatırlayalım. on iki sıfır sıfır. Şimdi karşılaşma sürelerini bulabilmek için aralarındaki mesafeyi bulabilmem lazım. E, yolun tamamı bin iki yüzdü. bin iki yüzden üç yüz altmışı ne yapıyorum? Çıkartıyorum. Bu da ne yaptı? sekiz yüz kırk mı yaptı? sekiz yüz kırk yaptı. Şimdi sekiz yüz kırk kilometrelik yolda ikisi birbirlerine doğru yaklaşıyorlar. O zaman yapacağım iş ne? Bağlı. Yani sekiz yüz kırk eşittir. Birbirlerine doğru yaklaştıkları için hızları ne yapıyorum? Tabii ki topluyorum. doksan artı elli artı bir de ne diyorum? T diyorum çarpı T. Buradan ne kadar sürede karşılaştıklarını bulacağım. Hemen buradan ne geldi? yüz kırk çarpı T eşittir sekiz yüz kırk. yüz kırkı da sekiz yüz kırka böldüm. T eşittir altı geldi. Demek ki altı saat sonra karşılaşacaklar. Peki arkadaşlar bu iki araç birbirine saat kaçta yol almaya başladı? Saat on ikide yol almaya başladı. O zaman on ikiye ben altıyı ekledim. Kaç etti? on sekiz sıfır sıfır etti. Demek ki on sekiz sıfır sıfırda bir araya gelecekler. Cevabımız D şıkkı. İki araç aynı anda A ve B şehirlerinden birbirlerine doğru hareket ederlerse altı saat sonra karşılaşıyorlarmış. Şimdi arkadaşlar bak birinin hızına V bir dedim, diğerinin hızına V iki dedim. Şimdi birbirlerine doğru hareket ediyorlarsa ne yapacağım? Hızları toplayacağım. V bir artı V iki kaç saat sonra karşılaşıyorlarmış? altı saat sonra. Aralarındaki mesafe kaç? dokuz yüz. E o zaman arkadaşlar dokuz yüzü altıya böldüm. yüz elli geldi. İkisinin hızları toplamı. V bir artı V iki. Sonra bakalım ne diyor? Eğer ki e, A ve B noktasını aynı hızlarla, yani V bir ile V ikiyi değiştirmiyorum. Aynı anda zıt yönde üç saat hareket etselerdi. Şimdi arkadaşlar bak bu bu tarafa hareket edecek. Bu da bu tarafa hareket edecek. O zaman V bir de üç saat hareket edecek. Yani üç V bir yapacak. V iki de üç saat hareket edecek. Yani üç V iki yapacak. E o zaman arkadaşlar bunların aldığı mesafe dokuz yüz artı ne kadar ilerlediklerini bilmiyorum. dokuz yüz artı soru işareti kadar ilerliyorlar. Ama ne kadar ilerledikleri nereden belli? üç V bir artı bir üç V bir daha V iki daha ilerliyor. Yani şu soru işaretini ne yazıyorum? üç V bir artı V iki yazdım.
E, V bir artı V ikinin yüz elli olduğunu biliyorum. O zaman aldıkları yol dokuz yüz artı üç çarpı yüz elliden yani dokuz yüz artı dört yüz elli. Bu da ne yaptı? bin üç yüz elli yaptı. Yani bakıyoruz cevabımıza C şıkkı. Şimdi geldik dairesel pist sorularına. Şimdi arkadaşlar dairesel pist sorusuyla e, bağlı soruların arasında hiçbir fark yoktur. Tek bir farkı şudur. Pistin çevresini alıyoruz. Çemberin çevresi bölü birbirlerine zıt hareket ediyorlarsa aslında ne yapıyorlar? Birbirlerine doğru geliyorlar değil mi? Bu buradan yaklaşıyor, bu da buradan yaklaşıyor. E, bağlı hızı öğrendim. Birbirine doğru yaklaşırsa yapacağın işlem ne? Hızlar toplamı. O zaman benim T ne olmuş oluyor? Çevre bölü V bir artı V iki olmuş oluyor. Böylelikle de ne yapıyoruz? Dairesel pist sorularını bu şekilde çözüyoruz. Şimdi gene aynı mantıkla düşüneceğiz. V bir ile V iki aynı yönde olursa bu sefer bağlı hızla ne yaptık? Aynı yönde olduğunda hızları çıkarttık. Neye bölüyorum? Yola bölüyorum ki ne olsun arkadaşlar? Aralarındaki ne kadar sürede birbirlerini yakaladıklarını bulalım. Yani dairesel pistin çevresi bölü hızları farkını almam yeterli oluyor. Ne kadar sürede birbirlerini yakaladıklarını bulabilmek için. Şimdi hemen basit bir soruya bakalım. Çevresi dört yüz seksen metre olan bir pistte aynı noktadan zıt yönde biri on sekiz ile diğeri altı hızla hareket eden iki araç kaç dakika sonra karşılaşırlar? Bak zıt yönde hareket ediyorlar. Hemen kafanda bir pist oluştur. Burası on sekiz olsun. Burası da kaçmış? altı. Ve pistin çevresi de ne kadarmış? dört yüz seksen. Ne kadar süre sonra birbirleriyle karşılaşırlar onu soruyor. O zaman T karşılaşma eşittir çevre bölü çevrem dört yüz seksen bölü altı artı on sekiz. E altı artı on sekiz de ne yaptı? yirmi dört yaptı. dört yüz sekseni yirmi dörde bölecek olursam ne geldi T'de? yirmi. Demek ki yirmi e, dakika sonra karşılaşacaklardır. Bir araç iki V ile gittiği yolu dört V hızla dönmüşse hareket boyunca ortalama hızı kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar ortalama hız neydi? Toplam yol bölü toplam zamandı değil mi? Toplam yol ve toplam zaman. Şimdi aynı yolu gitmiş bu araç. O zaman şöyle düşünelim. Aynı yola gidiyor. X yolunu iki V ile gidiyor. dört V ile de geri dönüyor. Şimdi benim toplam yolum ne yapacak? X gittim. X geri gittim. iki x yaptı. Ha, peki zamanı nasıl bulacağım? Zamanı da şu yolla bulacağım. Yolu ne yaparım? Hıza bölersem zamanı bulmuş olurum. Yani x bölü iki V, iki V ile gittiği süre yani T bir.
X bölü dört V'de dört V ile gittiği süre, yani bu da ne? T iki. E bunları ne yapacağım arkadaşlar? Yerine koyacağım ki toplam zamanı bulabilelim. X bölü iki V artı ne yaptı? X bölü dört V. Bak şimdi güzellik yapacağız. Her tarafta x olduğu için. Neyse önce bir payda eşitleyelim, ondan sonra onları götürürüz. Ne yapalım? Bunu iki ile çarptım. Diğeri böyle kalsın. iki x bölü yukarıya çarptık. iki x bir tane x de burada. üç x bölü ne yaptı? dört v yaptı. Hemen ters çevirip yukarı attım. Şutladık biz bunu. iki x çarpı dört v bölü üç x. Güzellik dediğim şuydu. X'ler ne oldu? Birbirini götürdü. dört kere iki sekiz. sekiz v bölü üç. Ne oldu arkadaşlar? Ortalama hızım oldu. Bak hızı sordu. Biz de hız birimini bulduk. Cevabımız bu olmuş oldu. O merkezi dairesel pistin A ve B noktalarında iki koşucunun hızları sırasıyla yetmiş beş ile elli metreymiş. Şimdi pistin çevresi bin beş yüz metre ise bak buradan başlamış. Bana diyor ki ilk kez kaç dakika sonra karşılaşırlar? Bana aradaki mesafe önemli değil mi? Bağlı hızı bulabilmek için veya pist sorusunu çözebilmek için. Şimdi bu aradaki mesafeyi nasıl bulacağım? Bak açıyı boşuna vermemiş, yüz yirmi derece vermiş. Bu ne demek? üç yüz altmış derecede bana çevreyi vermiş. Ne vermiş? bin beş yüz vermiş. bin beş yüz. E, şuradaki açım ne? A ile B arası yüz yirmi derece. yüz yirmi derecede ne kadarlık yolum var? Onu bulacağım. üçte biri, üç yüz altmışın üçte biri. O zaman bin beş yüzün üçte biri ne yapacak? beş yüz yapacak. Ha. Demek ki aralarındaki mesafe beş yüz metreymiş. E, o zaman arkadaşlar beş yüz bölü aşağıya birbirlerine doğru hareket ettikleri için yani yetmiş beş artı ne yazmam lazım? elli yazayım ki süreyi bulalım. yetmiş beş artı elli. Buradan da beş yüz bölü ne geldi aşağıdan? yüz yirmi beş geldi. beş yüzü yüz yirmi beşe böldüm. Ne geldi? Bu da dört yaptı. Yani cevabım Bursa. Dik üçgen şeklindeki bir pistin A noktasındaki iki hareketli belirtilen yönlerde ve hızlarda aynı anda hareket etmeye başlamışlar arkadaşlar. Bak A B'nin mesafesini vermiş, seksen vermiş, A C'yi de altmış vermiş. Şimdi soruya bakmadan önce bak kenarları verdiğine göre burayı altmış vermiş. Burayı seksen vermiş. Bu sana dik üçgende dediğine göre bir sayıyı hatırlatması lazım. Özel üçgendeki bir sayı. Neyim vardı benim? altı, sekiz, on üçgenim vardı değil mi? altı, sekiz, onun bakıyorum ki altının on katını almış, sekizin on katını almış. O zaman demek ki burası ne yapacak? yüz yapmış olacak. Şimdi bunu yaptıktan sonra iki hareketli ilk kez kaç dakika sonra karşılaşır diyor. Şöyle yapacağız şimdi arkadaşlar. Şu A'daki hareketli dörtlük hızla gidiyor. altmışlık mesafeyi kaç saatte alır? Ona bakalım. altmışı dörde böldüm. Ne geldi buradan? on beş geldi. on beş saatte A'daki hareketli nereye geliyor? B'ye, C'ye gelmiş oluyor. Şuraya on beş dakika yazdık.
Sonra bakalım bu taraftaki ise on beşte ne kadar ilerliyor? Hemen ona bakalım. Çünkü zaten on dakikada A'dan B'ye vardığını görebiliyorum. Neden? sekseni sekize böldüm. on geldi. on dakikada çoktan buradaki araç B'ye varmış oluyor. Peki on beş dakikada nereye varmış oluyor? O zaman sekize ne yapacağım? on beşi çarpacağım. sekiz çarpı on beş ne geldi buradan? yüz yirmi geldi. E, buradaki mesafe seksendi. seksen ilerledim. yüz yirmi yapmam lazım. O zaman demek ki buradan ne kadar daha ilerleyeceğim? kırk daha ilerleyeceğim ki on beş dakikada buradaki aracım, A'daki aracım burada olsun. Ve on beş dakikada A'daki alt taraftaki araç altmış metreye giden araç da C'de olsun. Şimdi bakıyorum aralarındaki mesafe kaç oldu? E kırk zaten oradaki araç ilerlemişti. Aralarındaki mesafe altmış oldu. Birinin hızı dört, diğerinin hızı kaç? sekiz. E arkadaşlar bak birbirlerine doğru hareket ediyorlar. Aralarındaki mesafe altmış. Yapacağım iş bağlı hız. Yani altmış eşittir ikisini topla dört artı sekiz çarpı t. E buradan t ne geldi? on iki. altmış eşittir on iki çarpı t'den t de beş geldi. Demek ki şurada da harcayacakları süre beş saatte burada harcıyorlar. E arkadaşlar on beş saat zaten buraya kadar gelmişti ikisi de. beş saat daha ilerlerse on beş artı beşten cevabım ne geldi? yirmi geldi. Cevabımız Edirne. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde bu kadardı. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.